Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandan beri Yusuf'la video çekmiyorduk. Bugün kendisiyle bir konu hakkında konuşmak istedim. Sizlerin de belki faydası, sizlere de belki faydası dokunur diye onunla röportaj yapacağım bugün. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Görüşmeyeli. Hiç görüşmüyoruz değil mi seninle?
Evet. Zamanında.
Yusuf, sence konumuz ne?
Uzaktan eğitim.
Uzaktan eğitim. Aynen. Uzaktan eğitim çok uzaktan bir eğitim. Gerçekten o kadar uzaktan ki eğitim yok yani şu anda. Sabahtan beri neler yaşadığını bir anlatabilir misin? Ve neler hissettiğini.
Sabahleyin saat 10'da 10'dan 12'ye kadar dersim vardı. İki dersim de iptal oldu. Açılmadı eba. Kilitlendi.
Evet.
Biraz önce de dersim vardı. O da açılmadı.
Ya.
Yani daha tanımadığım öğretmenin dersi, açılmadı.
Ya. Daha biz EBA'ya giriş bile yapamadık değil mi? Hani böyle kimlik numaranı yazıyorsun, şifre yazıyorsun ya.
Hı hı.
O şifre kısmına bile giremedik. Peki ne olacak sence böyle? Sen ne düşünüyorsun? Şimdi senin yaşında birçok arkadaşın var. Denk gelir de bu videoyu izlerlerse ya da anneleri. Anneleri benim kanaldan, çocukları da senin kanaldan. Kanalın hakkında da ya da bu süreçte ne yaptığın hakkında da birazcık bize, arkadaşlarına bilgi verebilir misin? Bu eğitimlerle alakalı, bu süreçle alakalı ne düşünüyorsun ve vaktini nasıl harcıyorsun? Bir bakalım sen neler yapıyorsun, arkadaşların neler yapıyormuş.
İlk olarak bu süreçte bir kanal kurdum kendime. Oyun amaçlı, yani zamanın geçmesiyle amaçlı bir kanal kurdum. Oyuncak kanalı. İşte her gün böyle video çekiyorum.
Evet, buradan kanalın adını da söyleyelim de belki anneler çocuklarını yönlendirir, çocuklar da keyifli vakit geçirirler.
Uzaktan
Ney kanalın adı?
Yusufistan.
Yusufistan, değil mi? Onda...
Oyuncak videoları çekiyorum. Böyle küçük yaştakilerle alakalı böyle 5 ile 10 yaş arası videolar çekiyorum.
Evet, genelde de çocuk erkek çocuk değil mi?
Evet.
Çünkü arabalar, Hot Wheels videoları, Lego genelde erkek çocuklarıyla alakalı.
Evet. Lego. Bugün de video çektim yeni.
Ama mesela geçen Ormanya'ya gittin, vlog yaptın, değil mi?
Hı hı.
Peki şimdi yine uzaktan eğitime dönelim. Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun bir öğrenci olarak ve bir 7. sınıf, yani 7'ye geçtin göya ama geçtin mi sence?
Uzaktan eğitimle olmuyor.
Evet.
Yani cumartesi pazarları yok zaten ders. Bugün de böyle hiç ders olmadı.
Yarın bilmiyorum ne olacak ama böyle uzaktan eğitim olmaz. Hem 30 dakikalık zaten öğretmenin girmesi bile 10 dakikayı geçiyor, 20 dakikaya düşüyor. Bir de kesiliyor dersteyken 10 dakikaya düşüyor. Günde 3 ders var. Yani günde toplamda 30 dakika falan ders yapıyoruz. O da çok zor yani. Hiç anlamıyorum.
Peki mesela hiç internet kesilmedi, bilgisayarın var, her şey güzel, sıkıntısız, EBA'ya giriyorsun. Böyle zamanları da gördük. Böyleyken bile ne hissediyorsun? Yani okul eğitimi ile uzaktan eğitim arasındaki farkları söyler misin?
Okuldayken 7 ders vardı. 7 ders vardı.
Hı hı.
<clears throat> Daha böyle kaynaşıyorduk derslerle.
Hmm.
Ama burada evet.
Daha güzel adapte oluyorsunuz galiba, değil mi? Yüz yüzeyken öğretmenleri daha iyi dinliyorsun.
Bir de böyle ne bileyim canlı yayındayken gitmeler falan oluyor. Ses gitmeleri. Bir de çok öğrenci var. Sesleri kapatma olayı var.
Hmm. Hmm. Kamera.
Kamerayı açmaları zorunlu tutuyorlar bazen. Ben açmak istemiyorum şahsen. Ama açmak zorundayım.
Hmm.
Ama ya istemiyorum.
Hmm.
Bir tanımadığım öğretmenler.
Hmm.
Öyle ne tanımadığım öğretmenlerle öyle ben bilmiyorum.
Yani öğrenebiliyor musun uzaktan eğitimle?
Mm-mm. Pek değil. Pek değil ama birazcık yani. Çok değil.
Ne, adapte olamıyorsun. Neden adapte olamıyorsun? Yani seni normal derste, okulda, sınıfta öğretmeni dinliyorsun. Burada neden olmuyor?
Daha böyle insan anlamıyor insan.
Hmm.
Dersi anlamıyor.
Değil mi?
Bir anda
Sınıf ortamı değil. Sınıf ortamı değil.
evet.
Öğretmen canlı değil. Öğretmen yanınızda gezinmiyor. Yazmıyorsunuz. Yani o elektriği, bizim dediğimiz elektrik olayını alamıyorsun. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi bu birçok kişinin problemi. Sen 7. sınıfa geçtin. Ben sana hala 6,5 diyorum. Çünkü <laughs> altın ilk dönemine kadar sıkıntı yok. Mart'tan sonra her şey bitti. Farz edelim ki bundan sonra olmayacak okul. Yani bu sene hep böyle gidecek. Sence yeterli olacak mı bu EBA ve ne yapmayı düşünüyorsun? Arkadaşlarına ne tavsiye edersin?
Eğer okullar açılırsa 2 gün okul, 5 gün uzaktan eğitim.
Hmm.
O belki böyle bir gıdım daha böyle eğitime daha rahat yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü 2 gün öğretmenlerle kaynaşıyorsun, arkadaşlarla.
Hmm. Evet. Yüz yüze değil mi?
Hı hı.
Hissediyorsun, görüyorsun. Evet, o güzel bir şey. Peki olmazsa?
Olmazsa yine böyle gidecek. Yani günde ya çok kötü ya.
Tamam, 20 dakika uzaktan eğitim böyle.
Uzaktan eğitim.
Mesela yapılacak başka bir şey yok. Bitecek mi? 20 dakika girdin derse bitsin mi? Bitirelim mi? Onu orada bırakalım mı o matematiği? O 20 dakika matematiği izledik, öğretmen anlattı, bitti mi? Bırakalım mı? Yeterli mi? Ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Ders o tabii ki de dersi anlatırken öğretmenim çok çok dikkatli dinlemeliyiz. O ders bittikten sonra o konuyu çok sorular çözmeliyiz.
Evet.
Konu anlatımı yapmalıyız.
Evet. Evet.
Bu şekilde yani boş geçirmemeliyiz günü. Bir şeyler hobi falan yapacağız.
Hmm. Değil mi?
Hı hı.
Yani siz böyle bir döneme denk geldiniz. Sizin nesil, senin arkadaşların maalesef ki böyle bir döneme denk geldiniz. Farz et ki evdesiniz. Hep evdesiniz ki zaten biz hep evdeyiz. Öyle çıkan insanlar değiliz. Sence evde bu süreçte, yani farz et bundan sonra hayatın hep böyle geçecek. Hep evdesin, hep uzaktan eğitim, işte okul yok, arkadaşların yok. Şu an her şeyin en kötüsünü düşünelim bakalım. Nasıl bir çözüm kendine bulmak istersin? Benim çok alternatifim var. Sana da zaten söylüyorum ama bir çocuk olarak diyeyim. Bir çocuk olarak, bir çocuğun gözüyle, bir çocuğun dünyasıyla, bir çocuğun fikriyle bana bunları söyler misin? Geleceğe dair planların neler?
İlkten ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlarımız da yok. Böyle ne bileyim apartmandaki, mahalledeki, o böyle ne bileyim o apartmanlardaki arkadaş bulun kendinize. Böyle ne bileyim bisikletle çıkın, oynayın.
Hı hı. Kış geliyor mesela, herkes evinde ya da kimse kimsenin evine gitmiyor. Yani farz edelim yine bir ikinci dalga geldi. Kimse kimsenin evine gitmeyecek. Hepimiz evdeyiz. Hani bilgisayarla, telefonla vakit geçirme süresi ne olmalı ve başka nasıl alternatifler üretilmeli evde isek? Çünkü bunu yaşadık. 2 ay evdeydik. Hiç yani şey, karantina.
İnternetten ev oyunlarına bakın mesela. Yani ne bileyim neredeyse sonsuz tane oyun var.
Hı,
Daha aklımıza gelmeyecek gibi oyunlar var. O şekilde internetten oyunlar bulun. Ne bileyim oyuncaklarınızla zaten kardeşiniz varsa sıkılmazsınız.
evet. Evet.
Yani sıkılmazsınız.
Peki bilgisayarla vakit geçirmek, internette vakit geçirmek sence zararlı mı? Ya da bunu nasıl faydaya döndürebiliriz? Sence sen çok vakit geçiriyor musun internette acaba?
Biraz, çok azıcık.
Çok azıcık.
Ha, işte biraz.
He, biraz. Peki sana göre biraz.
Sadece izleyeceğimiz şeyleri izlesinler diyorum. Başka bir şey izlemesinler diyorum.
Hmm. Peki yazılım, donanım, internetle alakalı kendilerini geliştirsinler ve bence online eğitimde alabilirsiniz. Değil mi? Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok şu anlık.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Güzel, sağlıklı, mutlu günler. İnşallah en kısa zamanda arkadaşlarınla buluşursun. Eski okul hayatına devam edersin. Vaktini güzel geçir, tamam mı? Anne tavsiyesi.
Tamam. Tamam.
<laughs> Hadi hoşça kalın.